Merhaba arkadaşlar. Ehliyet sınavına hazırlanıyorsanız size çok işinize yarayacak bir uygulama önermek istiyorum. Buraya ehliyet sınavı iki bin yirmi beş yazdığımız zaman burada çıkan uygulamaya giriyoruz. Bu uygulamada geçmiş yılların çıkmış ehliyet soruları, deneme sınavları ve konu anlatımları mevcut. Hem güncel hem de kullanımı çok kolay. Uygulamanın en güzel yanı soruları çözdükten sonra doğru yanlışları hemen görebiliyoruz ve ayrıntılı açıklamalarla öğrenmemiz çok kolay oluyor. Bu şekilde bu uygulamayı indirip mutlaka denemenizi öneriyorum. Sınavda çok faydasını göreceksiniz. Şimdi beraber çıkmış soruları çözerek başlayalım. Trafik zabıtası veya yetkililerce kanunda ve yönetmelikte belirtilen hallerde araçla ilgili belir-, belgelerin alınması ve aracın belirli bir yere çekilerek trafikten alıkonmasına ne denir? A şıkkı trafik suçu. Bu genel bir kavram. B şıkkı trafik terörü. Bu trafikte bilinçli ve ağır ihlaller için kullanılan bir terim. C şıkkı trafik kusuru. Bu da genel bir terimdir. D şıkkı trafikten men. Burada aracın belgeleri alınır ve trafikten uzaklaştırılır. Cevap D şıkkı. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Burada sağ kolunu yana doğru açıyor. Bu işaret dur anlamına gelir. Şıklara baktığımız zaman A şıkkı. Diğerlerini eliyorum. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir? Şekilde ne var? Çocuklu yaya geçidi işareti. Şıklara baktığım zaman A şıkkı okul geçidine, B yürüyüş yoluna, C gençlik kampına, D şıkkı alt veya üst geçitlere. Burada okul geçidine yaklaştığını bilmeliyiz. Cevap A şıkkı. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A şıkkı banketten gitmeli. Yanlış, bu tehlikeyi arttırır. B. Takip mesafesini artırmalı. Bu doğrudur çünkü öndeki araçtan taş sıçrayabilir. C şıkkı hızını artırarak öndeki aracı geçmeli. Yanlış, hız arttırmak tehlikeli. D şıkkı acil uyarı ışıklarını yakarak derhal durmalı. Bu da yanlıştır. Cevap B şıkkı. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? A şıkkına baktığım zaman bu işaret geçme yasağının sona erdiğini gösterir. B şıkkı geçme yasağı olduğunu gösterir, sona olduğunu değil. C şıkkı geçme yasağı vardır anlamına gelir. D şıkkı hız sınırlamasının sona erdiğini bildirir. Geçme ile alakalı değildir. Cevap A şıkkı. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Kamyon garajını. Hayır, bu bir yönlendirme tabelası değil. B şıkkı kamyonun giremeyeceğini. Bu durumda kamyon resmi kırmızı çerçeveli olurdu. Burada öyle değil. Eliyorum. C şıkkı kamyon için geçme yasağının sona erdiğini. Bu doğru cevap, siyah çizgi yasakların bittiğini gösteriyor.
D şıkkı, kamyon için azami hız sınırlamasının olduğunu. Bu ayrı bir hız sınırlaması tabelası olurdu. Bunu da eliyorum. Cevap C şıkkı. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? A şıkkı, hızın artırılması gerektiğini. Yanlış, bu okların hızla bir alakası yok. B şıkkı, sağ ve solun dönülmeyeceği. Yanlış, oklar hangi şeritte ne tarafa gidileceğini gösteriyor. Bunu da eliyorum. C şıkkı, seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiği. Bu doğru, oklar şerit yönlendirme okları olarak geçer. D şıkkı, durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğu. Yanlış, bu farklı işaretlerle gösterilir. Cevap C.
Aşağıdaki.
Hallerin hangisinde sürücü araç kullanmaktan men edilir? A şıkkı, taşıma sınırının üstünde yolcu almışsa ceza uygulanır burada, men edilmez. B şıkkı, taşıma sınırının üstüne yük yüklemişse, üstünde yük yüklemişse yine ceza vardır ama men edilmez. C şıkkı, uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa burada kesinlikle men edilir. D şıkkı, zorunlu mali sorumluluk sigortasını yaptırmamışsa burada araç trafikten men edilir, sürücü değil. Cevap C şıkkı. Sürücüler araçlarının hızını yukarıdakilerden hangilerine göre ayarlamak zorundadır? bir. Aracın yük ve teknik özelliğine, evet. Görüş, yol, hava ve trafik durumuna, evet. Aracın cinsine uygun hız sınırlamalarına, evet. bir, iki ve üç. Cevap D şıkkı. Öndeki aracın güvenle takip edildiği uzaklığa ne denir? Güvenle takip edildiği uzaklık. A şıkkı takip mesafesi, B geçiş mesafesi, C görüş mesafesi, D intikal mesafesi. Burada doğru şık A takip mesafesidir. Diğerlerini eliyorum. Şekildeki aracın sürücüsü dönel kavşaktan geriye dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? Şimdi geriye dönüş yapmak dediği şey U dönüşüdür. U dönüş her zaman en soldaki şeritten yapılır. Çünkü sağdan veya ortadan dönüş yapmak diğer yolcuların yolunu keser ve kazaya sebep olur. O yüzden en soldaki bir numaralı şeridi seçiyoruz. Cevap B şıkkı. Şekildeki gibi kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Şimdi kontrolsüz kavşakta geçiş hakkı sıralaması öncelik sağdan gelenindir. Baktığımız zaman birinci aracın sağında iki numaralı araç var. İkinci numaralı aracın sağında da üç numaralı araç var. Yani bu şöyle olur. İlk geçiş hakkı üçte, sonra ikide, sonra da birde olur. Cevap üç, iki, bir D şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstünlüğüne sahip araçlardandır? Geçiş üstünlüğüne sahip araçlar itfaiye, polis, ambulans gibi acil araçlara aittir. Şıklara bakalım. İtfaiye aracı doğru, motosiklet değil, tarım traktörü değil, toplu taşıma aracı değil. Cevap itfaiye aracı A şıkkı. Park edilen araç için aşağıdakilerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur? Şimdi park edilen araçta yapılması gerekenler: el frenimizi çekiyoruz, motorumuzu durduruyoruz, yol eğimli ise uygun vitese takıyoruz. Şıklara bakalım. El freninin çekilmesine, bunu saydık, eliyorum. Motorun durdurulmasına, bu da önemli. C. Acil uyarı ışıklarının yakılmasına, bu gerekmiyor. D şıkkı, yol eğimli ise uygun vitese takılmasına, bunu da söylemiştik. Cevap C şıkkı. Arkadaşlar, bugün videoda elli soruyu beraber çözdük ve umarım sorular üzerinden konuları pekiştirebilmişizdir. Sınav yolunda pratik yapmak çok önemli. Bu yüzden videonun başında size önerdiğim uygulamayı Google Play Store ve App Store'dan Ehliyet Sınavı iki bin yirmi beş olarak aratarak bulabiliriz. Uygulamamız bu. Buraya giriyoruz ve bir sonraki videoya kadar pratik yapıyoruz. İzlediğiniz için ve videoya zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.